Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce sizlere benim de severek takip ettiğim bir siteden bahsetmek istiyorum. Golvar nokta com'da günlük iddaa tahminleri, köşe yazıları ve güncel spor haberleri bulunuyor. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sizler de siteyi ziyaret ederek göz atabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. beş Kasım tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Süper Lig'de sezonun en iyi transferi kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Real Madrid'in Alphonso Davies aşkı bitmek bilmiyor. Alman basınına yansıyan haberlere göre Eflatun Beyazlı ekip Kanadalı oyuncu için resmi girişimlere başlayacak. Uzun süredir Davies'i takip eden Real Madrid'in Ocak ayında Davies için Bayern'e teklif yapması bekleniyor. Genç oyuncu için seksen milyon euroyu gözden çıkaran Eflatun Beyazlı ekipte Başkan Florentino Perez'in de bu transferi çok istediği belirtildi. Bu sezon Alman ekibinde on üç maça çıkan Davies üç asiste imza attı. iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan başarılı oyuncunun yetmiş milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. İngiliz basınında yer alan habere göre Chelsea'nin hedefinde Alessandro Bastoni bulunuyor. Inter forması giyen İtalyan savunmacıyı transfer etmek isteyen Chelsea'nin bu transfer için Ocak ayında resmi girişimlere başlayacağı belirtildi. Yıldız savunmacı için yetmiş seksen milyon euroyu gözden çıkaran İngiliz ekibinin ara dönemde Bastoni'yi renklerine katması bekleniyor. Bu sezon Inter formasıyla on maça çıkan Bastoni son dönemlerin en gözde stoperlerinden birisi durumunda. altmış milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunan İtalyan oyuncunun iki bin yirmi sekiz yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor. Dış basında yer alan habere göre İngiliz devi Liverpool'da transfer listesinin başında Real Madrid forması terleten Rodrigo bulunuyor. Sambacı oyuncuyu transfer etmek isteyen İngiliz devinin bu transferin gerçekleşmesi için Real Madrid'e yüz yirmi milyon euro ödemeyi planladığı aktarıldı. Devre arasında yıldız oyuncu için harekete geçmeyi planlayan Liverpool'un genç oyuncuyu çok istediği de belirtildi. Bu sezon Eflatun Beyazlı ekiple on üç resmi maça çıkan yıldız oyuncu iki gol bir asiste imza attı. yirmi iki yaşındaki Rodrigo'nun yüz milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. İspanyol basınında yer alan habere göre Real Madrid'in sağ bek transferi konusunda liste başı ismi Reece James, İngiliz savunmacıyı uzun süredir takip eden Eflatun Beyazlı ekibin genç savunmacı için Ocak ayından itibaren temaslarına başlayacağı aktarıldı. Ancak İngiliz oyuncu için kasasından fazla para çıkarmak istemeyen La Liga devinin Chelsea'ye kırk beş milyon euro önereceği aktarıldı. Son dönemlerde sakatlık sıkıntıları yüzünden fazla forma şansı bulamayan yirmi üç yaşındaki oyuncu bu sezon iki maça çıkarken skor katkısı veremedi. Reece James'in elli beş milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor.
Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'un dört nokta dört milyon euro bonservis bedeliyle transfer ettiği Batista Mendy'ye talip var. İspanyol basını Rafa Benitez yönetimindeki Celta Vigo'nun ara transfer döneminde Fransız ön libero için hamle yapacağını yazdı. Benitez yaz döneminde de Mendy'yi istemişti. La Liga'da rekabet edebilmek için Benitez'in orta sahada daha fazla kas gücüne ihtiyaç duyduğunun belirtildiği haberde fizik gücü yüksek, mücadeleci bir oyuncu arayışında olan İspanyol ekibinin Batista Mendy için nabız yoklayacağı ifade ediliyor. Bordo Mavililer yaz transfer döneminde de istediği Borna Barisic için yeniden nabız yoklayacak. iki bin on sekiz yılında iki nokta dört milyon euro karşılığında Rangers'a transfer olan otuz yaşındaki oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi dört Mayıs ayında sona erecek. Barisic'in takımdan ayrılmak istediği ve kulüp arayışında olduğu belirtildi. Arap kulüplerinden istediği teklifleri alamayan Barisic'in Trabzonspor'un teklifine sıcak bakabileceği de ifade ediliyor. Barisic hücuma bindirmeleriyle ön plana çıkan bir isim. Geçelim Beşiktaş'a. Arap kulüplerinin Muleka aşkı bitmek bilmiyor. Özellikle yaz transfer döneminde Muleka ile çok ilgilenen Körfez ülkelerinin yeniden genç oyuncu için teklif hazırlığında oldukları ifade edildi. Bu sezon siyah beyazlı forma altında on beş maçta üç gole imza atan Muleka için Beşiktaş'ın en az beş milyon euro bonservis beklentisi içinde olduğu da aktarıldı. iki bin yirmi yedi yılına kadar Beşiktaş'ta sözleşmesi devam eden Kongolu forvetin dört buçuk milyon eurolukta piyasa değeri bulunuyor. Ocak'ta Muleka Beşiktaş'tan ayrılabilir. Sırada Fenerbahçe var. Sarı lacivertli ekibin altı numara için düşündüğü ilk isim Napoli forması giyen Zielinski oldu. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek yıldız oyuncu için devre arasında girişimler hızlanacak. Bu sezon on iki maçta üç gol iki asiste imza atan yirmi dokuz yaşındaki oyuncu için girişimlerin hızlanacağı belirtildi. yedi sezondur Napoli'de kırk maç üstüne çıkan Polonyalı oyuncunun transferi için teknik patron İsmail Kartal'ın da olumlu bir rapor verdiği belirtiliyor. Fenerbahçe'nin Ocak ayında Napoli'ye cüzi bir miktar bonservis bedeli önereceği ve transferi bitirmek için yoğun uğraş vereceği aktarıldı. İngiltere'nin önde gelen basın organlarından Sky Sport, Manchester United'da istenmeyen adam ilan edilen Sancho'ya Ocak ayı için Türkiye'den bir kulübün teklif yaptığını yazdı. Haberde iddia edilen takımınsa Fenerbahçe olduğu belirtildi. Sarı lacivertli ekibin yıldız oyuncu için kiralama teklifi yaptığı ileri sürülüyor. yirmi üç yaşındaki genç futbolcunun Kırmızı Şeytanlarla olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Sancho'nun otuz iki milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Bu sezon üç resmi maça çıkan Sancho bu maçlarda skor katkısı veremedi. Takvimin haberine göre Fenerbahçe yönetiminin Belçikalı golcü Batshuayi'nin devre arasında takımdan ayrılması durumunda Haji Wright'ı kadrosuna katmak için harekete geçeceği öğrenildi. Sarı lacivertli ekibin geçtiğimiz günlerde A B D'li golcünün menajeriyle bir görüşme gerçekleştirdiği ve transfer şartlarının masaya yatırıldığı belirtildi. Championship ekiplerinden Coventry City'de bu sezon on iki karşılaşmada görev alan Haji Wright iki gol bir asiste imza attı. Yıldız oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor.
Son olarak Galatasaray. Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı için Avrupa kulüpleri yakın takibe başladı. Son dönemde gösterdiği performansla büyük beğeni toplayan milli stoperin özellikle Rus ve İtalyan ekiplerinin radarında olduğu aktarılırken Zenit'in bu transfer için çok ısrarcı davrandığı belirtildi. Uzun süredir başarılı savunmacıyı takip eden Rus ekibinin sekiz milyon euro civarında bir teklifle Ocak ayında Galatasaray'ın kapısını çalması bekleniyor. Milli oyuncuya da sarı kırmızılı ekipten kazandığı paranın üç katını önermeyi planlayan Zenit'in bu transferi Ocak'ta bitirmesi bekleniyor. Team Talk'ta yer alan habere göre birçok İngiliz takımı Kerem Aktürkoğlu ile ilgileniyor. Haberde ilk olarak Tottenham'ın Kerem'le ilgilendiği belirtilirken ilerleyen süreçte Everton, Brighton, West Ham ve Nottingham Forest'ın da Kerem Aktürkoğlu ile yakından ilgilendiği ifade edildi. Bu sezon sarı kırmızılı forma altında on yedi resmi maça çıkan yıldız oyuncu beş gol altı asiste imzasını attı. on yedi milyon euroluk güncel piyasa değerine sahip olan milli oyuncunun iki bin yirmi altı yılına kadar da sarı kırmızılı ekiple devam eden sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray sezon sonunda Juventus'ta sözleşmesi bitecek Adrien Rabiot'u liste başına yazdı. Sarı kırmızılı ekip Ocak ayında Fransız yıldız için İtalyan ekibiyle temasa geçecek. Cimbom cüzi bir bonservis bedeliyle yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyu renklerine bağlamak istiyor. Bu sezon Torino ekibiyle dokuz maça çıkan ve bu maçlarda bir gol iki asiste imza atan yıldız oyuncunun kırk milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. İngiliz ekiplerinin de kıskacında olan Rabiot için Galatasaray'ın yüklü bir maaş ve iyi bir proje sunacağı belirtildi. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.